Bu haftamın ne kadar yoğun olduğunu size anlatamam bile. O kadar yoğun ki arkadaşlar, yani çok yoğun. Gerçekten çok yoğun ve sabah annemle beraber kahvaltıya gittik. Ondan sonra anneannemi ziyarete gittik ve şu anda odamdayım. Bugün çekmem gereken 2 tane YouTube videosu vardı. Onları çekiyorum. İstinye Üniversitesi'nde hazırlık sınavım var. Bu haftayı haftalık vlog yapmaya karar verdim. Çünkü bu haftanın her gününde neredeyse planım var. İyi seyirler ve çiçeğimi gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Üzerimi giyindim ve hemen hazırlanıyorum. Çünkü bir saat uyuyakalmışım. <laughs> Neyse ki yetiştim. Yani yetişeceğim inşallah. Yani nasıl uyuyakaldığım hakkında da bir fikrim yok ama <laughs> seviye belirleme sınavına gidelim. Bana şans dileyin. Şu an bu videoyu izlerken bile şans dileyebilirsiniz. <laughs> Sabah geldiğimiz yere geri döndük. Daha bitmiş ve çökmüş bir vaziyette. Cidden o kadar yorucu bir gündü ki bugün. Arkadaşlar yani beni gerçekten stres ölüp bitirdi. Aslında tam evden istediğim saatte 8:20'de çıktım. Hatta 8:18 bile olabilir yani. Böyle biliyorsunuz saatli iş yapıyorum. Şu arkadaki montum sıkışmış bir de. Bir saat geç kalktım ve tamamıyla 22 dakikada falan hazırlanmış oldum. Ona rağmen çok stresliydim ama sınavı atlattık. Başarıyla tamamladık. Bizim sınav sistemimiz de şöyle. Bu sınav seviye belirleme sınavı. Eğer ki bu sınavdan 70 üstü alırsak İSTEP sınavına giriyoruz. İSTEP'ten de yeterli başarıya ulaştığımız vakitte hazırlığı geçebiliyoruz. Bir de şöyle uyumlu bir çanta aldım. Zaten biliyorsunuz kalemliğim de uyumlu ve çantamda neler var onu inceleyelim. Bu kitabı aldım yanıma ve bitirdim çok şükür ki. Neydi o dizinin ismi ya? Six Under Feet. Six Under Feet dizisini hatırlattı ve bayağı üzerine düşünülecek bir kitap bence. O yüzden bu kitapla alakalı düşüncelerimi bir kenara yazmak istiyorum. Metrodayken onu bitirdim. Sonra kartlığım çıkıyor. Bu kartlığı yeni aldım. Güzel bir kartlık arayışındaydım ve şu şekilde yeni aldım. Eyüp'te ben kimliğimi verdim kadına. Yazıcının içinde kaldı o.
Sonra? Şimdi?
Ha. Kimliğimi Eyüp'te unuttum. Çok zor bir gün.
Tekrardan hoş geldiniz. Birkaç saniye önceki o stresli <laughs> dakikalardan sonra ki benim için kaç saat. Yani stres olan asıl şey kimliğimi hani Büyükşehir Belediyesi'nin oradaki kart çıkarma yerinde değil de başka bir yerde düşürmüş olma ihtimalim de. Çünkü benim kartımda 6 tane yer var, tamam mı? Tam size gösteriyordum ve yeni, yeni almıştım kartımı ve göstermek istiyorum sizlere. Bir baktım normalde 6 tane yer var ve 5 tanesi dolu, sadece bir tanesi boş, bir şey için saklıyorum o kısmı şu anlık. Ve bir baktım 4 tanesi dolu. Bayılacaktım. Tekrar Eyüp'e gittim ve gerçekten bayılacaktım. Gözlerim fazla da aktı. Terden öldüm yani bütün gün. Ve yarın çantasını hazırlayacağım. Çünkü yarın benim için yine uzun bir gün. Bir kere <laughs> Allah. Yarın saat 10'da Genel İngilizce, Atatürk İlke ve İnkılapları ve Türk Dili 1 derslerimin, hepsinin birinci derslerinin muafiyet sınavı var saat 10'da. Ve saat 12'de de az önce saydığım derslerin ikinci versiyonunun muafiyeti var. Gruptan ya da böyle hani izlediğim videolardan falan muafiyeti hani YKS'ye girdikten ilk sene, hani üniversiteye girdiğiniz ilk senede direkt muafiyet sınavına girin ve geçin, zaten çok kolay falan diyorlardı. Ya bilmiyorum ne soracaklarını tam olarak ama neyse. Geçmek çok önemli mi benim için? Hayır, ama gidip o sınava gireceğim ya, bir zaman kaybedeceğim ya ve onca işimin arasında gideceğim ya o sınava. O yüzden geçmek şu anda önemli oldu benim için. O sınavlardan geçmem lazım yani. Bunun için bir şey yaptım mı? Hayır, ama geçerim inşallah. Bu videolarda çok konuşmamam lazım çünkü haftalık vlog. Her seferinde bu hatayı düşüyorum, sonra çok uzun oluyor. İzlemekten sıkılacaksınız biliyorum. Videoyu bu saniyede kapatacaklar var. Biliyorum. Buz gibi. Herkese selamlar. Papatya çayım ve annemin şeftalili turtası. Annemin tatlarını zaten bilmeyen yok artık yani. Bu kadın bu işi biliyor ya. Arkadaşlar. Tekrardan selam. Dün konuştuktan sonra bir daha hiç konuşmadım ve bugün böyle çok geç uyandım. Gerçekten üst üste 2 gün üniversiteye gitmek çok yordu yani. Büyük ambiyans beni yordu gerçekten. Uzun bir aradan sonra ilk defa tek bir günde şöyle kalınca bir kitabı, ki kendisi 303 sayfa, yani şöyle bir kitabı tek bir günde oturup okudum. Dün bu kitaba başladım ve bitirdim. Eğer ki You dizisinin senaristi Bu kitabı okumadıysa yemin ediyorum hiçbir şey bilmiyorum. Tamamen You'nun birinci sezonu. Yani kitabın ikincisi çıksaydı eğer ki ikincisi de ikinci sezon olurdu. Tabii ki You'dakine göre bir tık daha böyle daha dünya üzerine düşünceler var. Yani You'da o kadar böyle felsefik ya da psikolojik düşünceler var mıydı? O kadar hatırlamıyorum. Bayağı oldu You'yu izleyeli. Düşünceler üzerine de birkaç bir şey daha vardı. Tek bir günde okudum. Gerçekten tek bir günde okuyunca çok zevk aldım. Ama araya zaman girseydi bu benim reading slump'a girmeme yol açardı. Favori kitabım olmadı ama zevk aldım. Şimdi sahaflara gidiyoruz. Almak istediğim bazı kitaplar var ve sahaflar daha uygun oluyor. O yüzden sahaflara bakmak istiyorum. O zaman let's go. Sonra da cilt bakımı yaparız.
I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath that's true. I look to you and I see nothing. I look to you to see the truth.
Cilt bakımı yapıp geldim. Fenerbahçe'nin Avrupa maçına baktım. Ve şimdi hem tırnak bakımı hem de cilt bakımı yapacağım. Yanında da papatya çayım, biliyorsunuz ki benim sakinleşme ortamım yani. Dolaptan şunları çıkarttım. Bunları bayağı böyle bir iki ay önce Rossmann'dan almıştım. Yapmak istiyorum çünkü göz altlarımı sabahtan beri acayip şiş hissediyorum. Acayip güzel gözükmüyorlar mı? Şimdi bunları yapıştıracağım. Oje yenileme zamanı.
Şu an hissediyorum. Gerçekten böyle trifaze, tek faz merkez.
Evet Barış, ona ne bakıyorsun? Kameranın deliğinden baksana. Çevirmiş kafayı buna bakıyor ya.
Kızım ne oldu sana?
Yesin.
İyi.
Evet, 3, 2, 1.
Ya.
Yav.
Yürüyor yürüyor. Sen ne yapıyorsun?
Allah aşkına ya.
Evet, omuzdan da yapış deminki gibi.
Hayırdır ya?
Süpersin.
Bana bak.
Süpersin.
Şimdi birazcık cildim yine sivilcelendi. Alıştım artık yani yapabilecek bir şey yok. Şunlardan almıştım. Bu şekilde ikili bir şekilde satıyorlardı. O yüzden bunlardan denemek istiyorum şimdi. Ve benim yine şu ağız çevremde arkadaşlar bir kuruluk başladı. Beni çok yakından tanıyanlar, özellikle lise sıralarını beraber geçirdiğimiz Ayça çok iyi biliyordur yani bunu. Çünkü o zaman da çok fazla vardı. Ağız çevremde kuruluk. Ojemi sürerken çekmeyeceğim çünkü oje sürerken çok değişik bir şekilde <laughs> sürüyorum. O şekilde görmeyin beni. Yarın çok güzel bir yere gideceğiz ama sabahtan yüzmem var.
Günaydın. Bugün günlerden cuma ve bu haftanın bence en çok beklediğim günündeyim. Bugün Boğaziçi'ne gidiyorum. Biliyorsunuz ki ben Boğaziçi'ne zaten gidiyorum. Oradan arkadaşlarım var. Yani benden büyük arkadaşlarım ve kamptan tanıştığım arkadaşlarım. Ama bugün de gideceğim. Ve çok heyecanlıyım. Çünkü Boğaziçi'ni çok seviyorum ve kamptan tanıştığım oradan bir sürü arkadaşım var. Onlarla buluşacağım için de çok heyecanlıyım. Üzerime şu şekilde bir yelek giydim. Bu yeleği yeni almıştım. Bunu giymek istiyordum. Çünkü havalar soğuyacak gibi hissettim. Hemen makyajımı yapmakla başlıyorum. O yüzden sizi de çok fazla sıkmak istemiyorum. Haftanın her gününde bu makyaj masasına oturdum ve tırnaklarımı göstermeyi unuttum. Nasıl olmuşlar? Yani kısa tırnak hiç sevmiyorum ama bu sıralar tırnağım uzamıyor. Kaç yıllar boyunca bütün arkadaşlarıma nasıl tırnak uzatılır taktikleri verdikten sonra ilk defa taktiklerim kendimde işe yaramıyor ve tırnaklarım uzamıyor.
A scrub is a guy that thinks he's flying, is also known as a buster. Always talking about what he wants and just sits on his broke ass. So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine.
Nasıl oldum bacım? Yorumlarda yazın. Bir kılıf değişimi yaşadık. Çünkü bence bu kılıf günün moduna daha çok uyacak. Longchamp'i aldım çünkü yanıma çok fazla şey alıyorum. Biliyorsunuz. Haftanın en güzel günü olacak. İnşallah.
Checking me, but his game is kinda weak, and I know that he cannot approach me, 'cause I'm looking like class and he's looking like trash. Can't get with a deadbeat ass. So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you nowhere, no. Don't want none of your time. No, I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. Car and you're walking. Oh yes, son, I'm talking to you. If you live at home with your mama, oh yes, son, I'm talking.
O zaman hepsini saymıyoruz.
Diğerini Sen dinler miydin hepsini saymasını?
Begüm'ü dinlerdim.
Ben dinlemezdim.
Yalan söylüyorsun.
Ben dinlemezdim.
No scrub.
No, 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 no.
Selamlar. Şu anda saatlerimiz 20.40. Ben bir hemen lip balmımı süreyim. Bugün yine dışarılardaydım ve birkaç tane moralimi bozacak olay oldu. O yüzden videoya da hiç başlamadım. Zaten haftalık vlog olduğu için çok yoğundur diye düşündüm. Saçım da bir değişik oldu şu an. <laughs> Sivilcelerimin hepsini yoldum tabii ki de. Daha da kötü ve daha da kötü gözüküyorlar yani. Eve geldiğimde beni mutlu edecek bir kargom vardı neyse ki. Genç Timaş'tan bir kargom geldi ve içinden ilk önce çıkan şöyle şeyleri göstereyim. Şu kitap geldi. İki tane kitap geldi. Bir tanesinin son okumasını bir arkadaşım yaptı. Onu göstereceğim. İlk önce bu kitap geldi. Cosima Hırsızı adında. Ben zaten çocuk kitapları okumaya bayılıyorum. Ve ben Genç Timaş'ı gerçekten çok seviyordum. Genç Timaş'ta hatta bugün story'de biri de sordu. Önerdiğin Genç Timaş kitapları hangileri diye. Şuraya SS'ini koyarım. Çok seviyorum. Genç Timaş gerçekten beni eğer ki şu anda ortaokul 5'ten 6'dan izleyen takipçilerim varsa şu yandaki kitapların hepsini gönül rahatlığıyla okuyabilir. Çok güzel. En yakın uzak çok güzel. Limon Kütüphanesi çok güzel. Ayrıyeten de şöyle bir sticker seti ve Suyun Bizi Götürdüğü Yer adlı bu kitap var. Ve bu kitabın şu şekilde bir 2025 takvimini çıkarmışlar. Şöyle aylar var tek tek ve en sonunda da 2025 okuma hedefim, okuduğum kitaplar. Bunun arkası boş ama ben arkasını da kullanıp bunu sadece 2025 adına bir kitap listesi olarak düşünebilirim yani. Ve bunu böyle küçük bir tahtaya koyup sergileyebilirim. Çok şık duruyor çünkü bence. Bunu okumak için sabırsızlanıyorum. İçinden de bir tane post-it çıkıyor. Post-itlere gerçekten çok sevindim. Kitabın kapağı şu şekilde ve son okumasını da Mehmet yaptı. <gasps> Ve gerçekten başarıları daim olsun. Tatlı bir insan, dünya tatlısı bir insan ve bayıldım. Şimdi ben Cambly dersime gidiyorum. Haftanın son hazırlanması ve artık haftanın ilk başındaki Begüm'le bu haftanın sonundaki Begüm arasındaki <laughs> çöküş farkı yani. Şu gözümü toplayayım. Normalde her böyle dışarı çıkarken illaki yüzümü kapatmaya ihtiyaç duymazdım ama şu an çok kötü duruyor yüzüm yani. Çok fazla uyuduğum için falan da olabilir. Bir yüzümü toparlamam lazım.
Falan. Sonra sen daha şey davranırsın hani. Twitter'a giriyorsun ve işte bu da çok şey başlarım. İlişki yapmam. <laughs> Yapmam yani. Bir yakın arkadaşlarımla konuşabileceğim, sadece ablamla konuşabileceğim şeyleri böyle kamera karşısında size anlatmayı çok özlemişim.
Keşke rimel sürmeseydim. Rimel sürünce sanki abartılıymış gibi duruyor ama sadece <laughs> AVM'ye gidip kahve içeceğiz arkadaşlarımla.
Tadım taste. Tadıyoruz. Ekşi ve soğuk. Evet. Ama güzel. Biz bunu ikinciye alıyoruz zaten. Yani tadını biliyoruz zaten. Evet.
Kanka benim limonatamı da çeker misin?
Ona özel çekim yaptım zaten. Nasıl?
Bayağı kötü, beğenmedim. Kim bu arada? Umutcan içeceği diye demiyorum, bayağı kötü.
Bayağı iyi. Benim içeceğim de demiyorum, bayağı iyi.
12'de yasaktı. 12'de yasaktı.
Öyle diyelim.
Çekiyorduk.
Çekiyor musun şu an?
Evet şu an çekiyorum. Selam ver kanalıma.
Merhaba. Şey diyen kız var ya sarışın. Merhaba diyen kız.
Ha, miba.
Mia o kız.
Sani biraz neler yapıyorsun? Hayatın nasıl gidiyor? Bunlardan bahset.
Bulmaca çözmeyi bıraktım. Hala çok fazla film izliyorum.
Sen de bu detaylara ihtiyacım var. Yani neler yaptın?
Üniversite açılıyor.
Evet.
3 ay çalıştım. Harçlık falan çıktı. Alışverişleri falan yaptım. Bir gün de şampuan alacağım. Kıvırcıklar için.
Evet.
Eski, çok eski takipçiler hatırlayacak. Ben kıvırcıktım eskiden.
Doğru.
Tekrar kıvırcık olacağım. Begüm'ün kalite biraz düştü fark ettiysen. Sadece ders vlogu, sadece ders bıktık ya.
Öyle öyle.
İstanbul Üniversitesi Uluslararası İlişkiler.
Yeditepe Yönetim Bilişim Sistemleri.
Mezun tayfa. Para kazanmak için okulu bıraktım.
Marmara <laughs> Üniversitesi Siyaset ve Uluslararası İlişkiler. Marmara İşletme.
Sizce olay mı yoksa değil mi? <laughs> Bence olay. Umutcan iyi olduğunu mu düşünüyorsun? Yves Rocher'den aldığın saç bakım kremini, şampuanını göstermek ister misin?
Şampuanımı göstereyim. Begüm sağ olsun beni kıvırcık yapmak için elinden geleni yaptı 4 sene boyunca.
Evet. Ama asla yapamadık.
Son parça da bu.
Bu artık sondur yani. Bunu kullan ve olacak yani artık.
Son bu şey yapacak. Bunun nasip olacak. Kıvırcığım ama daha doğru dürüst oluyor ve daha çok kıvrılıyor. Ben ortalama bir kıvırcığım. Begüm kadar olmuyor. Saçına bak Begüm mesela. Son parça. Bir de Fashion Week'e hazırlanıyoruz. Tüm ekip.
Bir beden daha büyüğü lazım.
Yakışıklı olunca.
Giray sence nasıl?
Ya bu ceketler tam senlik ya.
Sabah başladığımız yere ve bu haftanın her vlogunda başladığımız bu yere geri döndüm. Şimdi arkadaşlarımla AVM'ye gittiğimiz için iki tane dergi aldım ve bunların açılışını yapacağız ve artık bu haftaki son şey olacak bu. Başta şu şekilde Ot dergisinin reklam değil bunlar bu arada, Ot dergisinin Teoman sayısı var. Bunu çıktığı zaman görmüştüm ve bulamamıştım daha sonrasında. Sonra Carrefour'a girince orada buldum. Çok iyi. Teoman sevgimi bilenler bilir. Arkadaşlar bayılıyorum. Kendine artık çeki düzen verdiği için insan olarak da çok mutluyum. Zaten çok tatlı bir insandı yani. Hem zeki hem sesi güzel. Kafa'nın 10. yılına özel çıkan bu dergisi. Bunu görünce zaten dedim ki bu benim olmalı yani bunu almalıyım. İçine ilk başta bir defter çıkıyor. İkinci yeni defter. Kimsesizlik ama umudumuz vardı ve her sayfanın altında şu şekilde şiirler var. Sticker seti çıkıyor ve şu Joey ve Chandler'ın sticker'ına bayıldım. Onun haricinde diğer sticker'lar da çok güzel yani. Hepsi benim rahatlıkla ve rahatlıkla ajandama yapıştırabileceğim dergiler. Mesela şu Küçük Prens'ten. Küçük Prens'i de çok seviyorum. Bilenler bilir. Her yıl kendi doğum günümde okuyorum Küçük Prens'i. Şu şekilde bir kapak tasarımı yapmışlar.
Şöyle. Buradan çoğunu okudum bu arada, biliyor musunuz? Bu akşam böyle kahvemi, çayımı yapıp okumak için sabırsızlanıyorum. Daha okumalı bir akşam geçirmek istiyorum zaten cilt bakımı yaptıktan sonra ama haftalık vlogu burada bitirmek istediğime karar verdim. Umarım ki haftalık vlogu beğenmişsinizdir. Gerçekten haftanın her günde video çekmeye çalıştım ve gerçekten çok keyif aldım. Ve haftalık vlogları zaten daha çok seviyorum. Çünkü neden diye soracak olursanız. Çünkü çekmesi benim için çok daha fazla kolay ve normal yaşantımı sizlere çok daha rahat bir şekilde gösterebiliyorum. Ama normal bir gün olursa hani biraz daha farklı bir şeyler yapmam gerekiyormuş gibi oluyor ama hiç yani haftalık vloglarda böyle bir şey hissetmiyorum. Tabii zor ve yoğun bir haftaydı ama bu haftayı benimle paylaştığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum ve sizleri çok seviyorum. Umarım başka videolarda görüşebiliriz ve kanalıma abone olursunuz ve umarım ki beni izlemeyi sevmişsinizdir. Ben sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.